Evet, merhaba arkadaşlar. Mustafa Hoca ben. Şimdi çemberde ikinci uzunluk konusuyla devam edeceğim bugün. Geçen dersimizde ne anlattık? Aslında 5 maddede sıkıştıracağım toplamda size bu konuyu. Birincisi kiriş ve teğet idi. Kirişe dik indirdiğimiz zaman kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. İkincisi de tek teğet gördüğümüz zaman kirişe dik indiriyoruz. Şimdi bugün çift koldan teğet çizilirse neler olur biraz onun üzerinde duracağım. Şimdi sevgili arkadaşlar, çemberin merkezinden tek teğeti görünce dayanamıyorsunuz. Hemen şu noktadan itibaren teğete diki çiziyorsunuz. Bu neydi? Geçen ders söylemiştik. Çemberin yarı çapını oluşturuyordu. Aynı şekilde O noktasından A'ya da çemberin yarı çapını çizerseniz burası 90 derece idi. Daha önceki açı dersimizde dışarıdaki herhangi bir P noktasının teğet olarak çembere çizilirse bu teğetlerin birbirine eşit olduğunun üzerinde durmuştuk. Ve bir numara olarak önce teğete dik indireceksiniz bakın. 1. Tek teğete dik indir. Tek teğete dik indir. Eğer çift teğet varsa çift teğette eşitlikleri yaz. Yani şu iki parçanın birbirine eşit olduğunu yaz. Çift teğette eşitlikleri yaz. Daha sonra 2 ve 1 numara kendi arasında öncelikli olarak değişebilir. Yani tek teğet varsa teğete dik indirirsin. Çift teğet varsa teğette eşitliği görürsün. Eğer bu işine yaramazsa 2'den 1'e ya da 1'den 2'ye geçtin. İşine yaramadı. 3 numara olarak bunu kırmızıyla yazıyorum. Merkezle dışarıdaki noktayı birleştir. Dışarıdaki noktayı birleştir. Hocam bu birleştirince deltoid oluyordu. Açıda bunun üzerinde durmuştunuz. Evet, bunun RR olması, bunun da eşit olması AOP BP dörtgeninin deltoid olduğunu ve buranın açıortay olduğunu söylemiştik. Hatta şunu tekrar hatırlatalım. Dışarıdaki bu teğet durumunda dışarıdaki açıyla toplamının ne olduğunu söylemiştik. Yayın 180 derece olduğunu söylemiştik. Yarım olursa da 90 olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu önemli bir bilgi. İkinci mesele sevgili arkadaşlar. Burada P noktası çembere en yakın ve en uzak olduğu noktalar neresidir derseniz şurası K, şurası L, çapın uç noktalarıdır. Buraya not olarak düşüyorum. P'nin çembere En yakın noktası L, P'nin çembere en uzak noktası K'dır. Bunu niye söyledim? Bize şöyle sorular sorabilirler. Çemberin dışındaki bir noktanın çembere en yakın ve en uzak olduğu yer çapın üzerinden geçer. Yani bu dışarıdaki P noktasının çapla birleştirerek doğrusal hale getireceksiniz. En yakın noktası çapın bir ucu, en uzak noktası çapın diğer ucu olarak bulunacak. Şimdi ilk örneğimizde arkadaşlar çift teğetler var. Dolayısıyla hemen 2 numaralı kural devreye girer. A noktasından bir teğet, bir teğet de böyle çizdiğimiz için x. AB uzunluğunu 8 vermiş. O zaman buraya 8 eksi x kalır BF uzunluğuna. B noktasından çift teğet 8 eksi x, 8 eksi x. Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. AC uzunluğu 13 olduğu için 13 eksi x. Dolayısıyla 13 eksi x AC ise CD uzunluğu 13 eksi x olur. Ne oldu sevgili arkadaşlar? Şimdi olay şuna döndü. Toplarsam burayı 21 eksi 2x eşittir 15 olur. 15'i sol tarafa attım. 6 eşittir 2x arkadaşlar. 3 eşittir x olarak bulunmuş olur. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar bu soruda şu olayı hatırlatmak istiyorum. İç teğet çemberin merkezi neydi? Bunu çok söyledim. Defaatle hatırlattım. Bir kere daha hatırlatıyorum. İç açı ortayların kesim noktası. İşte sebebi hikmeti bu. İç teğet çemberin merkezinde yine bu kural karşımıza geldi. Geçtim. Şimdi C noktasından bir adet teğet çizmişim. 2. Gördüğünüz gibi. O zaman şurada 2. Şöyle soruyu biraz aşağı kaydıralım. Şurası 2. Şu uzunluk. Bu uzunluk 2. Bir yazarsak 2'ye bir dakika. Şunu biraz daha aşağı çekelim. 2 olarak yazalım. Evet. Çift teğetlerin eşitliğini yazdık. Şu şuna eşit. Devam ediyorum arkadaşlar. B noktası teğet. B noktası teğet 10. Hocam AO'yu soruyor. Bu bir dik yamuk sorusu artık. Şuradan dik indirirseniz şura 2, buraya 8 kalır. Mümkün mertebe dışarıdan çizmenizde fayda var. Şekil karışmasın diye. Ama burada şekilde karışacak bir şey olmadığı için ben sevgili arkadaşlar bu soruda içeriden çizmeyi düşündüm. Burada 12. Şuraya AO'yu istiyor. Çemberin yarıçapını x dersem x'in karesi artı 8'in karesi eşittir 12'nin karesi. Dolayısıyla x kare artı 64 eşittir 144. 144 eksi 64 80.
Bu da x eşittir 4 kök 5 olarak bulunur. X 4 kök 5 ise çemberin yarıçapı 2 kök 5. 2 kök 5 olarak bulunur. Bu da sorumuzun doğru cevabı olur. Geçiyorum diğer soruya. Şimdi yine aynı olayımız mevcut. Burası kök 6 çemberin yarıçapı. E noktasından 1 teğet, bir de buradan E'den T'ye kadar 1. Yine devam ediyorum. Burası arkadaşlar çift teğet x buraya eşit. Hemen şurası x eksi 1 toplam uzunluk çünkü EB x dikdörtgen. Burası da 2 kök 6. Yine dik üçgen Pisagor'umu uyguluyorum. Hipotenüs uzunluğum arkadaşlar x artı 1 bunun karesi eşittir. X eksi 1'in karesi artı dik kenar 2 kök 6'nın karesi. Açıyorum. X kare birinci ile ikinci çarpımın iki katı artı 2x artı 1 eşittir. X kare eksi 2x artı 1 artı 2 kök 6'nın karesi 4 çarpı 6'dan 24. X kareler birbirini götürdü. Eksi 2x'i karşıya attım. Birler de birbirini götürdü. 4x eşittir 24. Sevgili arkadaşlar 4'e bölersem 24 bölü 4'ten x eşittir 6 olarak bulunmuş olur. Sorumuzda zaten DC uzunluğu x soruluyordu. 6 olarak bulmuş olduk. Yine aynı sorumuz bakın. Dikkat ederseniz C noktasından çift teğet mevcut. 3 artı 2 5. O zaman C'den B'ye kadar teğet olduğu için 5. Soru BD uzunluğunu soruyor. Ve bitti. Şu da 3, 4, 5 üçgeninizden dolayı 4'tür. Yani cevap C seçeneğinde bulunmuş oldu. Geçiyorum diğer soruya arkadaşlar. Diyor ki ABCD bir dikdörtgen O merkezli yarım çember, E noktası çember üzerinde herhangi bir nokta. Bunun anlamı şu. Yani biz bu noktayı canımızın beğendiği yerde seçebiliriz demek. Buna göre EC en az kaçtır? Ne dedik arkadaşlar? Not olarak yazdım. Bir noktanın çembere en yakın ve en uzak olduğu noktaların uzaklıkları soruluyorsa bunun çemberin merkezinden geçmesi gerekiyor. Yani şöyle çizilmesi gerekiyor. Bu çemberin en yakın noktası şu kırmızı nokta. E'yi burada. Bu çember normalde böyle devam etseydi en uzak olan noktası da şuraya F dersem en uzak noktası da F olmak zorundaydı. Arkadaşlar 18 olduğu için AB'de 18, çemberin yarıçapı 9'a 9. Şuralara 9'ları yazdım. 9, 12, 15 üçgenini görmedik mi? Gördük. O zaman hipotenüs 15 olduğu için buraya 6 kalmadı mı? E noktası EC uzunluğu en az 6. Buraya yazıyorum. Sorumuzun cevabı 6. En fazlayı sorsaydı EF uzunluğum arkadaşlar 24 olarak işleme geçecekti. Bu da en fazla kaçtır diye sorsaydı en fazlayı sormadı. Burada en azı sordu. EF en fazla C noktasına olan uzaklıktır. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi bir bilgi geldi. Teğetler dörtgeni nedir? Aslında bu teğetler dörtgeni daha önce üniversite sınavında bir sorusu soruldu. Arkadaşlar bakın şu olayı burada bir kere daha gösterelim. AE uzunluğu A, A, şu uzunluklar B'ye B, şu uzunluklar çift teğetten C'ye C, bunlar da D'ye D. Dikkatinizi çekiyordur umarım. AB kenarının toplamıyla BC kenarının toplamı A artı B artı C artı D oldu bakın. Şu ikisinin toplamı. Aynı şekilde AD kenarının toplamı A artı B, bu kenarın toplamı da C artı D olduğu için bunların toplamları birbirine eşit çıktı. O zaman teğetler dörtgeninde karşılıklı kenarların toplamları eşittir. Not olarak yazıyorum. Karşılıklı kenarlar toplamı eşittir. Kenarlar toplamı eşittir. Şimdi U dediğimiz kavramı hatırlar gibisiniz değil mi? Neydi U? U dediğimiz olay çevrenin yarısıydı. Aynı olay burada da geçerli. Hatırlarsanız alan eşittir S idi. U arkadaşlar çevrenin yarısı, R de iç teğet çemberin yarıçapı. U dediğimiz olay çevre bölü 2, dörtgenin çevresi. Bunu üçgende de anlatmıştık. Yani bu formül üçgende değil bütün çokgenlerde geçerlidir. R de iç teğet çemberin yarıçapıydı. İç teğet çemberin yarıçapı. Yani bunu Rus ya da Sur tersten nasıl okursanız. Hocam bunu gösterebilir misiniz? Gösterelim. Bakın şöyle tek tek üçgenlerin alanlarını toplarsanız R çarpı AB bölü 2 şu üçgenin alanını verir. Sonra tekrar şuradan bir yükseklik çizersiniz. R çarpı bu bölü 2. Zaten şuradan da R çarpı gelecek. Üçgenlerin alanlarını toplarsanız R bölü 2 parantezinde çevrenin yarısı gelecektir. U çarpı R formülü burada da geçerlidir. Şimdi sorumuzu çözelim. AD uzunluğu 3. Neresi AD? 3. DC uzunluğu 5. Şurası 5. AB uzunluğu 12. BC uzunluğu soruluyor. Net bir şekilde kural sorusu. Bu bir teğetler dörtgeni. 4 tane kenardan teğet olmuş.
O zaman karşılıklı 3 ile x'in toplamı 5 ile 12'nin toplamına eşittir. 3'ü karşıya attım. Buradan x eşittir 14 olarak bulunmuş olur sevgili gençler. Geçiyorum diğer soruma. Şimdi işte bu daha önce 2006 yılında sınavda sorulmuş sorunun benzeri. OH teğet olduğu için 90 derecedir çemberin yarıçapı. BC uzunluğu 17. Arkadaşlar tekrar merkezden teğete dikimi indiriyorum. Şurası da 4 oldu. Hemen aklıma ne geldi? 8, 15, 17 üçgenim var burada sanki. Yine şuradan da teğetlerimi, dikleri indireyim. Şu dörtleri de bulalım gençler. Şöyle. Hocam daha 8, 15, 17'yi aramanıza gerek yok ya. Niye yok? Çünkü bu teğetler dörtgeni kenarlarından bir tanesi 8. Şurası. Diğer karşı kenar 17. O zaman U dediğim olay 8 artı 17'ye eşittir. Zaten bu ikisinin toplamı diğer ikisinin toplamına eşittir. Yani AB ile DC'nin toplamına eşit oluyordu biliyorsunuz. O zaman U eşittir 25. Alan sorusu sorulduğu için sur formülü U çarpı R. R de iç teğet çemberin yarıçapı 4. 25 çarpı 4'ten cevabınız 100 olarak bulunmuş olur sevgili arkadaşlar. Yani isterseniz şu DC uzunluğunu bulabiliriz 8, 15, 17'yi kullanarak. Ama şurada küçük bir parça var bakın. Şurayı şura var ya bakın. Şurayı bulamayabiliriz. O yüzden o topa girmedim bu soruda, bilginiz olsun. Geçtim. Güzel bir soru arkadaşlar. AD uzunluğu 14. İki tane teğetler dörtgeni var bakın. Birisi şurası. 14'ü vermiş. BC uzunluğu 8. Şurası. DC uzunluğu arkadaşlar şuranın tamamı şöyle. AB uzunluğu da burası. Buna göre EH kaçtır? Arkadaşlar şimdi izliyorsunuz, lütfen dikkatli bir şekilde bakın. Şurayı soruyor değil mi? X. Şu A olsun. Şurası. Şurası B olsun. Şurası C olsun. Şurası da D olsun. Şimdi önce soldaki teğetler dörtgeninden A artı D 14 artı X'e eşit, bunu biliyorum. Sağdaki teğetler dörtgeninde B artı C eşittir 8 artı X. Eşitliği taraf tarafı toplarsam A artı B artı C artı D 22 artı 2x yapar. Soruda bize zaten ABCD'nin toplamını 40 olarak vermişti arkadaşlar. Eşittir 22 artı 2x.
22'yi sola attım. 40'tan 22 çıkarsam 18 eşittir 2 tane x. 2'ye böldüm. X eşittir 18 bölü 2'den 9 olarak EH uzunluğu toplamda şuradan şurası bulunmuş olur değerli arkadaşlar. Geçiyorum. Yine güzel bir paralel kenar ve teğetler dörtgeni sorusu. Arkadaşlar paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğu için 7 artı 6'dan DC 13 olduğu için AB'yi 13'ü yazdım. Çünkü buranın tamamı da 13. Hocam BEC üçgeninin çevresini soruyor. Devam edelim. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine eşit. O zaman şurası da A. Ya şuraya da bir B diyelim. Sonuçta üçgenin çevresi soruluyor. Yani bizden istenen üçgenin çevresi A artı B artı 7. Hocam ben teğetler dörtgenini bangır bangır söylüyorsunuz. Karşılıklı kenarlardan bir tanesi 13, bir tanesi 6, bir tanesi A, bir tanesi B. O zaman A artı B eşit olmak zorunda arkadaşlar. 6 artı 13'e, yani A artı B eşittir 19. A artı B'yi burada yerine yazarsam 19 artı 7, yani istenen üçgenin çevresi 26 santimetre olarak bulunmuş olur. BEC üçgenimiz şu üçgenin çevresi. Güzel bir soru. Geçiyorum diğer soruma. Bu da son sorumuz. Bir teğetler dörtgeni çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Dikkatinizi çekiyor şimdi. AD eşittir BC'ye. O zaman bu kesinlikle ikizkenar yamuk. İkiz kenar yamuk. 100 kişiye sormuşlar. Hani yarışmada diyor ya, en popüler cevaplar arasında ikizkenar yamukta şuralardan indirilen dikmeler gelmiş. O zaman onda indirelim. Hemen bir dik şuradan, bir dik şuradan indirdim. 4'ü yazdım. Kalan parçaların 8 8 olduğu yazıldı. Hatta 8 8 olmaz. 6 6 olur. Niye? 16'dan 4 çıktık. Bunlar 6'ya 6 oldu. Çünkü şunların eş üçgen olduğunu da yine hatırlattık. Hocam teğetler dörtgeni var. Şunlar zaten A'ya A. O zaman A artı A 16 artı 4'ten 20. 2A 20 ise A'nın bir tanesi 10. Burası 10 sa şu 6 8 10 üçgeni. Yani bu da sizin yüksekliğiniz. Hocam bu da çemberin aynı zamanda çapının kendisine eşit değil midir? Yani yarıçap uzunluğunuz 4'e 4 olarak bulunmuş olur. Sevgili arkadaşlar, çember 1 uzunluk, çember 2 bitti. Şu an çemberin yarısına geldik. Ne anlattık bir daha tekrarlayalım. Aslında şu ana kadar anlattığımız olay çemberin kirişi ve teğet özellikleriydi. Bundan sonraki derslerimizde şunu yapacağız.
Çemberlerin birbirine göre durumlarından önce kuvvet anlatılacak. Bir konu kuvvet, daha sonraki konumuz çemberlerin durumları, sonra da daireye geçmiş olacağız. Tekrarlarınızı düzenli yapıyorsunuz. Mutlaka konuyu anlattıktan sonra anlattığım yerlere kadar sorularını çözüyorsunuz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili gençler.